Herkese merhabalar. Ben abur cubur gurmeniz Berk Can. Gırmeniz. Bugün gırmeyim, gurme değil. Bugün çok değişik bir yerdeyiz. Ben gördüğümde şok oldum. Normalde market gezeriz de. Şimdi bir market düşünün ve içinde sadece Torku ürünleri olduğunu düşünün. Ve bunun bayağı da büyük bir market olduğunu düşünün. Böyle bir market. Torku'nun fabrika satış mağazası burası. Ve hani Ankara'da hani burası Çayyolu'nda birkaç tane daha yeri varmış. Şimdi bilmiyorum onu. İnanılmaz. Şöyle daha bir tur attık sadece. Başka hiçbir şey görmedik. Çok heyecanlıyım. Sadece Torku alacağız. Sepetimizi alacağız, dolduracağız. Yani belki de burada normalde markette göremeyeceğiniz ürünler bile olabilir yani. Kasabı var, peyniri var, sütü var, işte bisküvi bilmem ne her şey var. Şimdi içeri girelim. Bakalım biz neler alacağız. Yeni bir abur cubur alışverişiyle başlıyoruz. Sepet. Evet efendim, sepet. Evet, geldik marketimize. Yani şimdi ilk girişte dondurulmuş ürünler var. Yani Torku burger bile varmış, ben bilmiyordum. Pratiko. Bakınız şöyle. Yani hamburgerleri, cheeseburger var. Isıtiye cheeseburger mi? Nasıl ya? İnanmıyorum ya. <laughs> Isıtiye cheeseburger.
Ne kadar o?
Şaka yapıyorsun. 5.25. İnanılmaz. Yani her adımda büyüleneceğimiz bir yer gibi burası. Şimdi burası sadece başlangıç. Yani hani böyle az gözüküyor gibi şey yapmayın sakın. Burada sadece hani minik bir şey, şovun başlangıcı şey yapmışlar, hazırlamışlar. İşte sadece gofret ve birazcık kek var, biraz da çikolata var ama bu tarafta acayip şeyler var. Bunları reyonundan alalım diyorum ben. Tamam, devam. Şimdi hani her attığım adımda ayrı bir Torku ürünü mevcut burada. Şimdi bu kısımda da süt ürünleri var. İşte peynir, efendim süt, yoğurt, ondan sonra tereyağı, bu tarz şeyler var. Biraz daha ilerleyip hani artık bizim şey olduğumuz, Uzman olduğumuz alana <laughs> geçelim.
Alanımız.
Burada da yani kavurma etine kadar var, öyle söyleyeyim. Bakınız nedir? Pişmiş kıyma döner, kavurma, salam, pastırma çemeni ayrılmış. Efendim, sosis, sucuk burger. Şoktayım yani, bir şey diyemiyorum. Ve işte takipçilerimizin en çok sevdiği ürün olan Torku Banada. Biz daha bitiremedik onu ya, bayağıdır yiyoruz. Helvalı tahin kreması var. Bakınız. 5,5 lira. Fiyatlar da çok normal bu arada. Burada da helvalar var. Yani böyle özel lezzetler.
Biraz bağır ya.
Biraz daha bağırıyorum şu an. Bağırarak helva diyorum. Helva olarak ben şunu alacağım. Antep fıstıklı tahin helvası. Çok severim abi. Şeker pancardan glikoz şurubu içermiyor. Zaten hiçbir üründe yok sanırım. 1,75. Koca helva. 1,75. Çok uygun. Şimdi inanılmaz bir yerdeyim gerçekten. Burada Torku Kafe diye bir şey yapmışlar. Bir marka diyeyim artık. Macchiato, latte, chai latte, efendim, Coco Tropico. Yani çok değişik şeyler var. Beyaz çikolatalı süt kesinlikle alıyorum. Hindistan cevizi aromalı, çok güzel. 75 kuruş. Şaka. Hayır değil. 1,85. Şaka gibi. 1,85. Bir tane bundan alacağım. Efendim. Macchiato'muzu alayım. Sen ne istiyorsun? Sana da alacağım. Bendensin.
Bilmiyorum ki. Moka al bir de.
Sana da moka alalım.
Farklı olsun.
Mokayı göremiyorum. Ha, görüyorum.
En sağ. Sol orası bir de.
Mokamızı da alayım. Şalgam ister misin?
Yok.
Evet.
Evet. Şimdi.
Şimdi artık kendi uzmanlık alanımız olan bisküvi bölümünde gördüğünüz gibi zibilyon tane bisküvi var. Zibilyon tane. Böyle bir şey yok. Tam tahıllı, kremalı, tuzlu. Orada gofretler var, turtacıklar var. Ben şok. Ne alacağım şaşırdım ben şimdi. Kafa gitti. Şey alalım. Gofret alalım. 50 kuruş. Şaka gibi. Çikolatalı gofret.
Aldım. Başka ne alalım? Neli alalım daha doğrusu. Fındıklı var. Çilekli. Çilekli de alalım. Böyle bir şey var. Çikolatam. Tam çikolatam. Tam çikolatam tam. Çikolatam tam tam tam. Kalp şeklinde. Özel bir lezzet herhalde bu.
Şeyi alalım mı? Deli dolu benim gözümü.
Oo bak görmedim. Cidden bak seçemiyorum ben, göremiyorum yani. O kadar çok şey var ki. Deli dolu. Hıms hıms hıms. İçi çikolata dolgulu bisküvi. Alalım. Bu arada bunu 1.40'a aldık. Şunu 1 liraya aldık. Gofret 50 kuruş. Yani cebinizdeki bozuklarla gelirseniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Zeytin güzelmiş ya. Hangisi? İkincisi. Ben ikincisini almadım.
Krakerlerimiz. Susamlısını merak ediyorum ya. Susamlısını alalım.
Şu krakerlerden alayım ben de.
Şeyi çok güzel gözüküyor. Kabı. Sen de peynirli ara. 1.15 bu. Bu 50 kuruş. Şundan da alalım mı abi? 25 kuruş. Yani para üstüyle falan.
Şu.
Mevlana şekeri. Yani ben böyle bir şey görmedim. Daha önce hiç yer fıstıklı Mevlana şekeri yediniz mi? Mevlana şekeri yer fıstıklı. İnanamıyorum. Ne kadar bu? 1.90. Mevlana şekeri alıyorum, yer fıstıklı. Aldım.
Şunu da alayım bari.
Höy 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 dur höy. Burası da çikolata. Şurada değişik bir şey gördüm. T-Bar Maxi. What the? Kakaolu fındıklı nuga. T-Bar. 1 lira.
Tibar pahalı geldi şimdi bana.
T-Bar pahalı evet. Bir daha var. 90 kuruş. Alıyorum. No 1 fındıklı. 70 kuruş. Alıyorum.
Şimdilik evde yok da alayım.
Teyze bizi ne inceledi ya? Bir şey yapmıyoruz ya. Video çekiyoruz. Görüşürüz.
İşte bura biraz kaliteli çikolata, fiyatlar artıyor.
Bak premium çikolata bunlar.
Aynen.
Bunlar premium. Şöyle incelerinden mi alsak?
Stick.
Stick. Ben çok severim fındıklı. Şey fıstıklı. Teşekkür ederim. Fıstıklı uzun çikolatalardan. Bundan istiyorum bir tane ya. What? 2.75 mi? Şu an benim için pahalı bu.
Dedim ben sana. Pahalı dedim ben sana, arttı.
Pahalı ama alacağım. 4x4. Bu
Bu da böyle şey mi?
ekstra 4x4 var. Bir de 4x4 karamelli var. Birisinde şey var, yer fıstığı, birisi normal. Ben yer fıstıklı severim. Hakikaten 50 kuruş bu da. Minik kardeşler, minik kardeşler. Miniki de alabilirsiniz buraya geldiğinizde minik kardeşler. Böyle de bir şirinlik yapalım. Şu tarafta da bayağı bir bayramlık şekerler var. Madlen.
Bu şey.
Şeker diyorum, çikolata.
Anneanne çikolatası.
Evet. Büyüklerimizin evine ziyarete gittiğimizdeki çikolatalardan. Burada da premium çikolataları var. Şöyle bir versiyonunu gördük. Yani bitter çikolata kaplamalı portakal kremalı kakaolu bisküvi. Bu çok enteresan bir şey olabilir. Bu biraz merak uyandırdı bende. Çünkü böyle bir şey yok yani. Bundan da alalım. Bu ne kadarmış? 1 liraymış. Alalım. Ve İnanılmaz bir isim. Şeko. <laughs> Gerçekten bir şekere hangi ismi verirsin deseler benim Şeko aklıma gelmez. Onu söyleyeyim. Yani Şeko inanılmaz bir fikir. Muzlu. Bağırdım. Muzlu diye bağırıyorum. Bir de helva diye bağırıyorum. Muzlusunu alıyorum. Burada Galaxy var. Ekşi ve tatlı lezzetler. Bunu da alalım. Vişne. Ekşi ve tatlı. Alıyorum. Bunlar 1.40. Çilek var. Şekolar da böyle. Yani daha işte kolalısı var. Kolalı da alsak bir tane. Alalım, kolalı da alalım. Hemen hemen hepsinden aldık. 1.40, 1.40. Şu amca 2 saattir burada gitmedim. Gitmiyor.
25 lira 90 kuruş.
Genelde girdiğim marketten 2 poşet almadan çıkmıyorum. Yani doldurmadan. 25 liralık alışveriş yaptık. İnanılmazdı yani. Hani yer fıstıklı Mevlana şekerine kadar aldık. Öyle söyleyeyim. Bize bir de minikili boyama kitabı hediye ettiler. <laughs> Bununla boyama yapacağız. Evet, bugün de Torku'nun marketindeydik ve sadece Torku ürünlerinin olduğu bir markette alışveriş nasıl yapılır onu değerlendirdik. Ürünlerin tadımını yapacağız kesinlikle. Ve unutmayınız efendimiz, görüşmek üzere. Doğru abur cubur için beni takip etmelisiniz. Hoşçakalın.